Yok dur telefonum. Telefon, telefon çalıyor dur. Ya çocuklar bir saniye, bu çok önemli. Bunu açmam lazım. Alo. Efendim Sayın Valim. Ya daha şimdi girdim, kokumu mu aldın? Estağfurullah Sayın Valim, arz ederim. Ha bakan mı? Çok selamı var. Hani bende kalmasın. Tamam valim. Bende bende emanetlerim bende arabada. Getireceğim şimdi. Ya çok seviyor da beni. Yani ne yapacağım? He. E, ısrar ediyorsun. Israr ediyor yani. Ya ufak bir kaza yaptık da memur arkadaşlar zabıt mı tutacakmış, bir şey yapacakmış, ona bekliyoruz yani. İnanmıyor iyi oldu. Dur vereyim arkadaşlar, onlar anlatsın ha.
Yok Tahsin abi yok. Kedi çükü kadar çizik için konuşmaya değmez. Sen yeter ki sayın valimizi bekletme.
He. Tamam bir şey yapayım. Alo. Ha tamam hallettim ben, geliyorum. Tamam kapat.